Bugün canım çok sıkıldı, en iyisi T R T çocuk kahramanlarına şarkı söyleyip uyutayım. Tamamdır, mikrofonu aldım, şimdi şu şarkıyı söyleyeyim.
Geldim yine mahalleye, baktım etrafa, baktım etrafa.
Ne oluyor, bu Kamil'in sesi değil mi? Bu şarkı benim uykumu getiriyor.
Hayri hemen çağırdı top oynamaya.
Leli bu ses de benim uykumu getiriyor.
Geldim yine mahalleye, baktım etrafa, baktım
Ne oluyor bu seste ne? Benim uykum geldi, şurada biraz uyuyayım en iyisi.
Pepe bu sesle bu şarkı benim uykumu getiriyor.
etrafa.
Benim de Şila.
Hayri hemen çağırdı top oynamaya. Geldim yine mahalleye, baktım etrafa, baktım etrafa. Hayri hemen çağırdı top oynamaya.
Evet, bütün T R T çocuk kahramanlarını uyuttum, şimdi ben de uyuyacağım çünkü çok yoruldum. Basri amca sen nereden çıktın? O şarkı yüzünden beri rahatsız ettim seni, döveceğim Kamil.
Olamaz.